Çok tatlı.
Pera gel.
Pera. Aşkım Pera.
Bunu Erbakan'ın idaresi diyor. Doğru mu ki ya?
Çok güzel oynuyor, mükemmel.
Ayrı mı? O değil değil mi bu? Bir yerde okudum da adam mühendis arkadaşım sayfa yok. Onu icat etmiş yani. Değil mi? Şey gibi, ufak traktör gibi. Aynen öyle. Videsi var. Buradan şey var, videsi var.
Pera gel.
Sen de Şahin'in pezevengi.
Aşkım.
Sen de haklısın. Öyle öyle.
Pera.
İşte şanzımanı var.
Bir dakika, Pera'yı bunu kovalatabilir miyim?
Ha, yormayın fazla.
Hayır.
Ağzında yaprak var şu anda.
Sana al diyor işte, tut diyor, bak bunu at diyor Büşra. Bak bunu tut at diyor.
Pera. Pera yakala. Mükemmel oyuncusun Pera'yla.
Kayın bana ay kızım. Aferin sana bak şurada yazıyor bak Pera diye.
Pera. Bir tane yaprak bulayım Pera'ya.
İyi bak kedi de Allah'ım ya.
Diyemiyorum ki. Akaş.
Aldım evlerini de yiyormuş ha valla.
Anne Pera yok. Diyemiyorum. O kadar ağır ki. Ayarmış şunu.
Bir çubuk gibi bir şey var mı ki onlar?
Yoruldu artık anneciğim, bak gitti oturdu, yoruldu artık.
Ay Pera. Pera. Aşkım bak.
Yağmur gelmeye başladı.
Pera bak.
Ha, yağmur yağıyor.
Bak bak bak. Aşkım yakalayamıyor. Oy. Aferin sana.
Aşağı kayra, o da senin gibi çemşik işte.
Hadi bırakın anneciğim.
Pera.
1, 2, 3. <laughs> Çocuklar ağaç görmüyor görmüyor. <laughs> Cozuttular ağaç görünce.
Yavrum sakin. Tamam onlar, oğlum Kayra, onlar girecek bir şey değil oğlum.
Son bir kez daha. Evet arkadaşlar, yolda giderken yerde bulduk, uçamıyor. Bir yarası falan mı var acaba?
Evet, bir şey mi var?
Bulamadık. Yavaş yavaş oğlum, acıtırsın.
Yavaş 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 yavaş.
Su da verdik ama
İçmedi.
Yok
uçmuyordu.
Ağzında bir şey var gibi ama göremiyoruz.
sana bakın.
Bunu Ankara'ya kadar götüreceğiz mecbur. Bakacağız.
Bizim kuşu ağzını açtı.
Evet. Bunu burada bırakacak halimiz yok. Kediler yer.
Yavaş yavaş.
Allah korusun. Sen ne tatlı şeysin böyle.
Merhaba. Çok sevimli.
Ağzında bir şey var. Bir şey mi yiyormuştu kedi?
Ama daha demin ağzını açtı. Çok dokunmayalım yine.
Uçmuyor da baksana. Yavru da değil. Büyük.
Bir de elin açık mı? Yani uçsa uçar.
Yani.
Uşak gibi duruyorsun ya.
Sanırım yaralı da.
Uşak gibisin.
Bir de sarı var içinde. Değişik bir rengi var. <laughs> İçine girdim baba kuşun.
Çok tatlısın.
Yavaş oğlum yavaş. Tamam da kedi değil o. Kuş. Öyle kaba sevilmez. Nazik nazik seveceğim. Ha öyle. Yavaş.
Çok sevimlisin sen.
Vay evet, kuşu.